Şimdi tam makarna zamanı. Ben burada su kaynama başladı. Görebilirsiniz fühür fühür böyle bir buhar çıkarıyor. Ee, ama ilk olarak labne sos yapacağız. Ki, e, ki bu sos bizim tabaktaki en zemin e, sosu olacak. Hemen başlıyoruz. Burada bir labne var. Bir küçük kaşık almak istiyorum. Evet ve bir labne. Şimdi burada labne tencere içinde koyacağım. Ve çok kısa ateşli eriteceğim. Dikkat edin, ben burada peyniri e, pişirmek istemiyorum. Sadece eriteceğim ve ihtiyacı varsa birkaç damla e, krema ekleyeceğim. Burada ıspanak var ve birkaç tane güzel yaprakları kullanacağım. E, ve e, burada parçalayacağım küçükle ve koyacağım. Spanakkale sapı, ya biraz sapı içinde atabilirsiniz, bir sakıncası yok yani. Ama çok büyük bir sapı e, içinde koymak tercih etmiyorum. Sadece ıspanaklı değil tabii ki de. Biraz maydanoz ekleyeceğiz. O da yaprak olarak. Çünkü bu maydanoz biraz da e, en lezzet, en rengi biraz da canlandırmak için. Okey. Ve şimdi burada bir diş e, sarımsak kullanacağım. Okey. İçinde atıyorum. Şimdi biraz tuz. Biraz hafif bir karabiber. Burada badem. Badem kullanacağım. Normalde geleneksel pesto biliyorsunuz çam fıstığı var ama e, bence ıspanaklı bademle çok daha yakışır. Ve zeytinyağı ki yavaş yavaş ekleyeceğiz. Ayrıca burada labne kontrol ediyoruz. Artık görebilirsiniz. Yeter. Ve burada labne bekleyecek. Benim burada mesela şimdi krema eklemek hiç gerek olmadı. E, pesto döneceğiz ve pesto artık şey vurması gerekir. Okey, pesto hazır. Şimdi artık bunu gerek yok. Bunu da gerek yok. Görebilirsiniz. İnanılmaz yakışıklı bir pesto gibi görünüyor. Çok lezzetli. Okey, şimdi tam makarna zamanı. Burada uf, güzel güzel kaynıyor. Artık şey kapak kullanamayacağım. Ee, bir porsiyon koyuyorum. Tagliatelle.
Şimdi tava çıkarttı. Burada e, pesto ısıtacağım ve makarnayla beraber soteleyeceğim. Pesto içinde biraz da makarna su ekleyeceğim. Güzelce güzelce sıvılandırmak için. Ve yetiyor. Dikkat edin, pesto da bizde şey pişirmek istemiyorum. Yoksa yine bir rengi kaybolacak. Sadece burada ısıtalım. Okey, makarna pişmiş. Şimdi buradan taşınıyorum. Özellikle böyle yapıyorum ki biraz da e, su tam pesto içinde girsin. Biraz su ekledim ki güzel güzel orada sos ve makarna birleştirsin. Şimdi bizim tabak ilk olarak labne, bizim daha önce hazırladığı sosu burada da orta koyacağım. Sonra bizim pesto, ıspanaklı pesto. Bakın gerçekten şimdi böyle bir bakarken inanılmaz zaten lezzetli ve güzel duruyor. Muazzam görünüyor. Eh, tabii ki de biraz da çiğ bademi üzerinde verelim. Ve bir tutam karabiber. Okey.